Selamlar canlarım, değerlerim, sevgim pıtırcıkları. Bugün Leya Kırşan ile Çağan Efe Ak yani Leyça editlerini izleyip hep beraber tepki vereceğiz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yepyeni videolardan haberdar olmak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Ve haydi videomuza geçelim. Geç. Evet, başladık. Olan be, Leyça editlerini çok eskiden izlemiştim. Bir duygulandım, bir duygulandım. C iki seviye Leyça bağımlılığı. Acaba şu an görüşüyorlar mı ya? Merak ettim. Eskiden görüşüyorlardı biliyoruz, haberim var ama şu an görüşüyorlar mı bilmiyorum. Bu ne? Aa, bir nostalji yapmışlar. Bu edit nostalji kokuyor. Eskilere dönmüş. Yani yeni momentlar, moment mı denilirdi bilmiyorum ama yeni editler yapan pek kalmamış herhalde. Çünkü şu editler bayağı bir eskilere gidiyor.
Dalga geçiyorlar. Sinan Asya. Sakin.
Sakin lan, bağırttırmıyor. Sakin diyor, sakin. Sizi parçalarım diyor. Çağla kimse sesini yükseltemez diyor orada. Baksana abi, bu eski buluşmalar ya, değil mi? Eski buluşmaları bu. Yani Leyça editi yeni yapanlar var mı aranızda? Acaba şu an sosyal medyada birbirlerini takip ediyorlar mıdır?
Napoli'nin genç yıldızı.
Aha. Leyça ile Çağtu yan yana. <laughs> Oha. Lea'yı gördün mü nasıl sarıldı orada? Baya bir sımsıkı sert sarıldı. Lea yapıştı Çağan'a be. Hayda. Oğlum video baya bir net olmuş H D kalitesinde. Evet, güzel editi de beğendim ben. Başka bir videoda da Çağtu editlerini izleyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Baksana, diziden bir kesit paylaşmışlar. Ama arkadaşlar çok çok eski ya. Evet, Çağan burada kıskanıyor dizide. Bak tam on ikide mi vuracak, izlemedim bak.
Hayda oğlum başka bir şey dileseymişim keşke ya. <laughs> Bildim bak, bildim. Vay be. Eskide kaldı ha. Eskide kaldı. Yani şu an bilmiyorum buluşuyorlar mı buluşmuyorlar mı ama bence eskisi kadar yakın değillerdir bence.
Çok tatlı bir karakter. Çok cıvıl cıvıl. Her yönü Lea'yı yansıtıyor.
Sakinliği.
<laughs> Ya Toz Koparan İskender'de beraber oynamışlardı. Başka bir dizide de mi yan yana oynadılar? Ama birlikte uyumları güzel bence. Anlaşabiliyorlar. Ama arkadaşça mı, sevgililerce mi bilemiyorum. Bunu siz daha iyi biliyorsunuz benden.
Çok utangaç biriyim ama biriyle samimileştiğim zaman, daha yakın olduğum zaman, o kişiyi tanıdığım zaman utangaçlığım tamamen gidiyor.
Ya zaten Leya çok yakın. Utangaç değiller ki. Ama bence sevgili değiller gibi geldi bana. Mesela bu geçen senenin editi. Oğlum o nasıl bakış daha? Anlamlı bir bakış atmış orada, yalan yok. Aa. Genelde buluşmalara, imzalara falan Leya ile giderlerdi. Orada da gidememişler beraber. Seti olduğu için. Oo ne bu? Ne çekili? Oo çekime gitmişler beraber lan. Montaj mı yoksa orijinal mi? Oğlum eğer montajsa, şopsa bayağı bir gerçekçi yapmışlar lan. Ama gel gerçi leyça editlerinde ya da leyça resimlerinde genelde orijinal oluyordu. Ne oldu? Aa, bir an geçmişe döndü ya kız. Geçiş harika olmuş bu arada. Bak bir daha izliyorum. Geçiş güzel olduğu için. Çat! Vay be. Anılar gelir geçer. Set. Unuttum devamını.
Arkadaşlar sürekli yorumlarda leyça editi gelsin diyorsunuz da arkadaşlar yani yeni editler gelmiyor ki leyça ile alakalı. Yani ben sizi kırmamak adına çektim açıkçası videoyu. Bak bu da iki bin on, iki bin on dört diyorum, iki bin yirmi dördün editi. Bu bir gerçek ki gerçekten editler güzel, harika. Uyumlar da güzel. Onun dışında dediğim gibi yeni editler gelmiyor yani. Şu an acaba ne yapıyorlar? Aynı dizilerdeler mi? Türkçe sıçım, Türkçe'ye bak. Aynı dizide oynuyorlar mı? E birader şimdi Lea'yı başkasıyla mı shipliyorlar? Ne oldu? Niye öyle ilk resimde farklı bir erkek vardı? Daha sonra Çağan Efe Ak'la bir edit geldi. Hüzünlü bir müzikle. Zaaflar.
Zaaflar arkadaşlar.
Oğlum niye birbirlerine baktılar? Siz yoksa birbirinizin zaafı mısınız? Başka bir yerden mi aldılar? Edit güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş.
Sen al o zaman Leyacığım. Alırım Çağancığım. Evet, yanımda Çağancığım var.
Merhaba Leyacığım. Merhaba Leyacığım.
Merhaba Çağancığım.
Nasılsın Leyacığım?
İyiyim Çağancığım.
Lea'cığım. Çağancığım. Cimler cimler havada uçuşuyor yani. Vay be, ne zamanlardı. Ah ah.
Leya ve Çağan bir masal gibi, kalpler yan
Oğlum Leyça şarkısı mı lan bu?
sevgiyle. Elif ve İskender sahnede birleşir, aşkları ekran, hayalleri gerçekleşir.
Hayda. Lan Leyça şarkısı mı çıkarmışlar? Şaka maka.
Bir bahar dalı, Çağan'ın bakışı
Aa gerçi bir arkadaş bana yorum yapmıştı. Leyça Çağtu tarzında şarkı çıkarıyordu. Acaba bunu söyleyen o çocuk mu ya?
göz göze bir başlar bu roman.
Sesi güzeldi.
Leya ve Çağan bir masal gibi, kalpler yan yana atar sevgiyle. Elif ve İskender sahnede birleşir, aşkları
Güzel. Şarkıyı beğendim ben. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Leyça yorumlarını çok gördüğüm için çektim. Yeni editler gelirse çekmeye devam ederiz. Part bir, part iki, part üç. Yarın akşam yedide görüşmek üzere. Bay bay.